Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı olarak Afganistan Cevizcan vilayeti yani mülteci kempine geldik. Burada Macir kempe. Macir kempte hem abilerimiz yaşıyor. Burada çok sıkıntıda yaşıyorlar. Çadırlarda yaşıyorlar. Evlerde yaşıyorlar. Bunlara inşallah hayırseverlerimiz tarafından ekmek getirdik. Bugün de Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı 200 ekmek Beşir Atabek abimiz tarafından getirdik. Ve 200 ekmek de Abdülhamit tarafından getirdik inşallah. Ablalarımıza dağıtırız. Ve şu an ablalarımıza 200 ekmek dağıtıyoruz. Yani 200 tane ekmek hayırseverimiz tarafından inşallah bu abilerimize dağıttık. Allahu Teala kabulü mübarek eylesin. Hacı abi bir dua edip verin hayırseverimize.
Bismillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Perverdigar alem sadakanız kabul etsin. O dünya bu dünya hardar bolmak. Hudavand pak kısmı karını da bereket versin. Allah Teala bana bizleri yatlatsın. Size Allah yatlasın. Kısmı karını da Hudavand pak çocuklarınız bilen yaşap veresiniz. Hudavand pak sizleri bizleri yatladınız. Sizleri Allah Teala yatlasın. O dünya bu dünya hardar bolmak. Bismillah, elhamdülillah, Allahu Akbar. Bizler bir çölü hudada yatır ve iftihar neme var. Hiç tadımız yok. Hem zattan bizler kemmutumuz var. Kavmi Türkiye'den ketteden kette minnettarlık ediyor. Bana bizlere nan uzatıptır, başka bizlere kömeklerini uzatıp dursun. Bizler bana hardar maksat her kaydımız her haymada yaşap yor. Bizler her kaydımız her yerden maksat bizler çocuklarımız.
Qaysi viloyatlardan var bu yerda adam?
Bu yerden Meymene'den var, her yerden var Almaru, Kayseri, Maksadu, Gurduvanu, Gülçirak, Akşı hemme yerlerinden var şükür.
Kayseri. Gelin inşallah gelirse yine yardım getirirsin. Dünya Türkmenler Birlik Vakfı hemişe hizmetde inşallah.
Allah amin. Hudavandı pak perverdigar alem yaşap versin. Hudavandı pak kısmı karnına bereket versin. O dünya bu dünya hardar olmasın. Allahu Akbar.
Teşekkürler. Eğer de Afganistan'a böyle sıkıntılı köylere yardım etmek isteseniz İstanbul Zeytinburnu Dünya Türkmenler Birlik Vakfı'na ulaştırabilirsiniz. Biz de sizin emanetlerinizi böyle ihtiyaçlı ailelere inşallah, inşallah emanetlerinizi ulaştırırız. Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun, var olun. Tüm hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Tüm bağışçılarımızdan Allahu Teala razı olsun inşallah. Afganistan'ı unutmasınlar. Afganistan'a yardımlarını göndersinler inşallah. Biz de vesile sizlerin emanetlerinizi bu abilerimize inşallah sıkıntıda yaşayan köylere inşallah ulaştırırız. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.